Merhaba arkadaşlar, Bir Garip Matematik kanalına hoş geldiniz. Hadi bul bakalım Resfebe serimizin 3. hafta videosuyla birlikteyiz. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Şimdi biraz kafa yorma zamanı. Hemen resfebenin ne olduğunu hatırlayalım yine. Sayı, metin, resim, renk ve kavramları kullanılarak oluşturulan küçük bulmacalardı. Resim ve alfabe kelimesinin birleşmesinden oluşuyordu. Resfebe, uluslararası yarışmaları olan da bir oyun arkadaşlar. Örneklerimizi çözmeden önce sizin çözmeniz için biraz zaman tanıyacağım arkadaşlar ve arada size ipuçları vereceğim. Birlikte örneklerin cevaplarını bulacağız. Buyurun ilk örneğimize başlayalım. İlk ipucumuz bilmeyenler için ilk sembolümüzün adı pi arkadaşlar, matematikte kullanılan bir sembol. Evet, çözelim. Anlamışsınızdır herhalde. İlk sembolümüz pi, sonra y harfi var. Burada rakamla 10 yazıyor. Biz bunu sayıya çevirdiğimizde 10 oluyor. Cevabımız satrançta kullanılan bir taş olan piyon. İkinci örneğimiz, buyurun arkadaşlar. Bunun için ipucu vermeme gerek yok herhalde, bulmuşsunuz zaten. Burada Z harfi var arkadaşlar. Kaç adet Z harfi görüyoruz? 2 adet Z harfi görüyoruz ve kelimemiz ikiz arkadaşlar. Buradaki ipucumuz ters olarak verilen resmin yazılışını da tersten yazmanız gerekiyor. Evet, çözelim birlikte. En başta K harfimiz var. İkinci olarak bir ayı var arkadaşlar. Oyuncak ayı. Ayıt kelimesini tersten yazarsanız ıya olacaktır. Sonra F harfi, sonra da bir parça et var arkadaşlar. Okursak kıyafet kelimesine ulaşıyoruz. Zor bir resfebe. Buyurun arkadaşlar. Buna benzer örnek çözmemiştik videolarımızda. Buyurun bakalım. Bunda verecek ipucu yok arkadaşlar. Bunu birlikte yaparsak daha iyi anlayacaksınızdır. Öncelikle büyük kelimemizde yet yazıyor. Yet kelimesinin içinde de eh yazıyor arkadaşlar. Size şöyle bir örnek vereyim. Mesela çorbaya şehriye koyunca ne oluyor? Şehriyeli çorba. Burada da yet kelimesinin içinde eh var. Ehli yet oluyor. Birleştirip okuduğunuzda da ehliyet kelimesine ulaşıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar buna benzer videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi bir sonraki resmimizle devam edelim. Bu örneğimizdeki ipucu da arkadaşlar N harfinin farklı olmasıyla alakalı. Hemen bakalım. Ş ve N harflerimiz var. Ş ve N yazdım. Burada N harfini Ş'den farklı kılan şey ne?
Büyük olması değil mi? Ş büyük N. Olmadı. O zaman büyük kelimesinin farklı ifade şekillerini bulacağız. Ne diyebiliriz? İri diyebiliriz. O zaman kelimemiz şirin olur arkadaşlar. Bir resfebe örnekleri videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Resfebe örnekleri videolarımız her cumartesi yayında oluyor. Kaçırmayın arkadaşlar. Ve ekranda gördüğünüz resfebenin cevabını bulup yorum kısmına yazmanızı istiyorum. Bakalım kimler bulacak. Ayrıca siz de kendi yaptığınız resfebeleri Facebook, Twitter veya Instagram üzerinden bize ulaştırırsanız yaptığımız yeni videolarda sizin resfebelerinizde, sizin isimlerinizle yayınlayabilirim arkadaşlar. Ekranda gördüğümüz logomuza tıklayarak kolayca kanalımıza abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve logomuzun yanındaki resimlerden de daha önceki resfebe örnekleri videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiyeye devam edin. Herkes bir garip matematikçiyi tanıyana kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz.